Yeniden herkese merhabalar arkadaşlar. Dükkanda mega kutu gelmişti. Açacağız şimdi. Basıyorum. Arkadaşlar. Bastım. Bastım. Sen bana güzel bir şey verirsin değil mi? Değil mi mega kutucuğum? İki elimle gözlerine basacağım. Bastım bir tane. 5 yazdı. 4. Hadi ya. Hadi parla. Parlamadı be arkadaşlar. Parlamadı be. Neden parlamadı? Neden? Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Of be. Videoda burada sona eriyor. Ne yapalım? Bir şey çıkaramadık arkadaşlar. Keşke çıkarabilseydik. Video burada bitti arkadaşlar.